Yere yıkılan bir su duvarı hızla ve kuvvetli bir şekilde akan, toprağı aşındıran ve önüne çıkan her yapıyı yıkarak geride hiçbir şey bırakmayan bir akarsu kütlesi. Bu bir tsunami tasviri olabilirdi ama aslında insan elinden çıkan bir afeti anlatıyor. Bir baraj yıkılması olayı. Böyle bir felaketin bilinen ilk örneği bin beş yüz yıl önce Arap Yarımadası'nda Antik Saba Krallığı'nda meydana geldi. Arkeologların söylediğine göre ilk baraj ve sulama kanalları yapma girişimlerinin tarihi ta milattan önce iki bin yılına kadar uzanmaktadır. Saba halkı ise bin iki yüz yıl sonra bu erken dönem yapılarını Büyük Marib Barajı'na dönüştürmüştü. Bu baraj sayesinde yağmur suyunu ve muson yağmurlarının sebep olduğu sellerin sularını topladılar ve inşa ettikleri kanallarla suyu tarlalarına ulaştırdılar. Büyük baraj yüzlerce yıl ayakta kalmayı başarmış olsa da zaman acımasızdır. Bu muazzam yapı yıllar geçtikçe daha da yıprandı ve onarımı gitgide daha çok zaman harcatmaya ve uğraştırmaya başladı. Baraj duvarında defalarca delik açıldı. Ta ki milattan sonra beş yüz yetmiş beş yılında yağmur suyu taşıp da baraj çökene kadar. Ardından yıkıcı bir selle arazileri su bastı. Sulama sistemi yok oldu ve insanlar en doğrusunun barajı kendi haline bırakmak olduğuna karar verdi. Yaklaşık elli bin kişi başka yerlere taşındı. Günümüzde ise tarihi barajın yerinde bin dokuz yüz seksende inşa edilen ve faal durumda olan yeni bir baraj bulunuyor. Gerçi doğal yollarla da bir baraj meydana gelebilir ve böyle bir barajın yıkılmasıyla da hiç iyi şeyler olmaz. Bir zamanlar İsveç'te bir nehrin yatağını tıkayan buzul birikintileri yüzünden meydana gelen bir erime suyu gölü vardı. Bu doğal baraj taştı ve su olağanüstü bir çağlayan oluşturup otuz metreden aşağı akarak tekrar bir nehre dönüştü. on sekizinci yüzyılda da bu nehrin kıyısında birkaç kasaba kuruldu ve bölgede bulunan sık ormanlar sayesinde tomruk endüstrisi gelişti. Lakin tomrukların taşınması konusunda büyük bir engel vardı. Gerumsen denen aynı çağlayan. Nehirler orman ürünlerinin taşınması için oldukça idealdi. Ancak ırmağın hızlı akan kısımlarına ulaşınca çoğu kayboluyordu. İşte bu yüzden yerliler bin yedi yüz doksan dörtte nehrin yatağını değiştirmek ve tomrukları bu yoldan güvenle taşıyabilmek için bir yan kanal açma izni aldılar. Birçok sorun çıkmasına rağmen işi bitirdiler ve su akmaya başladı. Fakat bin yedi yüz doksan altı yılının baharında yaşanan büyük bir sel, gölün taşmasına ve sonra da yapay kanala dolmasına neden oldu. Halk canını kurtarmak için yüksek yerlere kaçtı ama açılan çatlak çok kötüydü. O zamanın bütün binalarından daha yüksek olan bir su duvarı kasabanın üstünden akarak geçti.
Taşkın göl kanala dökülene kadar saatlerce sürdü. Sonundaysa ortada bahsedilecek bir göl kalmamıştı. Azgın bir şekilde kanala akan su mülklere ve etrafındaki arazilere çok fazla zarar verdi. İnsanlar nehirde bol bulunan somon balıklarının nehir setinin her yerinde yattığını ve ağaçlarda asılı kaldığını söyledi. Kuruyan göl zaman içinde verimli bir tarım arazisine dönüştü. Çok daha yakın bir zamanda gerçekleşen bir olayda insan yapımı bir baraj doğa kimseye aman vermediği için hasar aldı. A B D'deki en büyük toprak baraj olan Oroville Barajı bin dokuz yüz altmış sekizde tamamlandı. Bu baraj Kaliforniya'daki Oroville şehrine pek uzak değildi ve Feather Nehri'nin suyunu toplamak için inşa edilmişti. Barajın iki tane taşma oluğu vardı. Ana oluk fazla suyu büyük miktarlarda tahliye etmek için kullanılıyordu. İkinci taşma oluğuysa acil durumlarda kullanılan suyun üzerinden döküldüğü meyilli bir duvara benziyordu. Ana taşma oluğunun sert ve dayanıklı bir beton kanalı vardı. Acil durum olduğundaysa sadece doğal bir toprak rampa bulunuyordu. Çok fazla su birikirse ve acil durum oluğu kullanılmak zorunda kalınırsa bu yamaç yavaş yavaş aşınırdı. Ancak böyle bir şey gerçekte hiç yaşanmadığı için kimse buna dikkat etmedi. Bu durum iki bin on yedide aniden değişti. Ana taşma oluğunun kanalında bir krater oluştu ve daha fazla hasar almaması için suyun akışı kesildi. Fakat su seviyesi çok hızlı bir şekilde yükseldi. Başlangıçta mühendislerin beklediği gibi taştı ve acil durum oluğuna aktı. Ancak sonraki birkaç gün içinde su altındaki yamacı hızla yok etmeye başladı. Bunu durdurmak için henüz tam olarak tamir edilmediği halde ana taşma oluğu tekrar açıldı. Azgın sel zaten hasarlı olan kanalı dövmeye başladı ve beton kısa zamanda doğanın gücüne boyun eğdi. Su deliğe doldu ve altındaki toprağı alıp gitti. Ana taşma oluğundan akan su sadece birkaç gün içinde yatağını değiştirdi ve yan tarafında yeni bir kanal oluşturdu. Yeni akıntının taşıdığı toprak ve moloz aşağıdaki nehrin önünü kesti. Bu da hidroelektrik santralinin durmasına sebep oldu. Ama en kötüsü henüz yaşanmamıştı. Yamaç barajın ana kapağına ya da acil durum taşma oluğu bariyerine kadar aşınabilirdi. Her iki durumda da göl kontrol edilemez bir halde aşağıya binlerce insanın yaşayıp çalıştığı bölgeye boşalırdı. Neyse ki bu felaket hiç yaşanmadı ve sonunda taşkın kontrol altına alındı. Bir başka baraj yıkılmasıysa en iyi barajın bile mükemmel olmadığını kanıtladı. Missouri'deki Taum Sauk pompa depolama tesisi Eylül iki bin beşte bir inovasyon ödülü almak üzereydi. Burası yerinde sürekli personel gözetimi gerektirmeyen ilk pompa istasyonuydu. Bütün yapının çalışmasını sağlayan baraj uzun bir beton tünelle birbirine bağlanan üst ve alt olmak üzere iki adet baraj gölünden oluşuyordu.
Ödül verilmeden bir gün önce her şeyin yolunda gittiğinden emin olmak için tesis teftiş edildi. Üst baraj gölünden kuvvetli bir çağlayan şeklinde dökülen suyu görünce nasıl şaşırdıklarını hayal edebilirsiniz sanırım. Müfettişlere göre akan su tıpkı Niagara şelalesine benziyordu. Baraj operatörleri pompalanan suyu derhal kesti ve araştırılması için dalgıçlar gönderildi. Sonuç olarak birkaç su seviyesi dedektörünün çalışmadığı, bunun da bilgisayarlara yanlış veri gönderilmesine neden olduğu anlaşıldı. Gerekli onarım yapılana kadar su seviyesini kontrol etmek adına acil durum önlemleri alındı. Sistemin arızalara karşı emniyetli olduğu düşünülüyordu ama işin aslı öyle değildi. on dört Aralık iki bin beşte üst baraj gölünde gerçekleşen ciddi bir su seviyesi yükselişini ne normal ne de acil durum sistemleri tespit edebildi. Su bir kez daha duvarın üstünden akmaya başladı. Bu sefer operatörleri uyaracak kimse de yoktu. Bu çağlayan öyle şiddetliydi ki duvarın temelini hemen aşındırdı ve kısa süre sonra içeriden gelen basınca dayanamayan duvar çatladı. Üst baraj gölü kendini duvardaki delikten boşalttı ve yüz binlerce metreküp suyu rampadan aşağı gönderdi. İki futbol sahasının uzunluğu kadar geniş olan bu çağlayan önüne çıkan her şeyi ezip geçti. Ağaçları kökleriyle yerinden söktü ve dağın yamacındaki parkın büyük bir kısmını tahrip etti. Daha sonra aşağıdaki Black Nehri'ne doğru aktı ve bu nehrin de yatağından taşmasına neden oldu. Neyse ki sonu iyi bitti. Kaçak su alt baraj gölüne doldu ve temelli orada kaldı. Bu kazada hiç kimsenin ciddi bir şekilde yaralanmamasıysa tamamen şans eseriydi. Tesis sonraki dört yıl içinde tamir edildi ve sağlamlaştırıldı. Bazı yıkık barajları olduğu gibi bırakmak en doğrusudur. Minnesota'daki Fergus Falls kasabasının halkı bin dokuz yüz yedi yılında hayatlarını biraz daha rahat hale getirmeye ve Otter Tail Nehri'nde yeni bir baraj inşa etmeye karar verdi. Barajın kasaba için elektrik üretmesi bekleniyordu. bin dokuz yüz sekiz senesinde de üretime başlamıştı. Fakat mühendisler hesaplamalarında ölümcül bir hata yapmışlardı. Barajı bütün yapının altını yavaş yavaş oyan bir yeraltı su kaynağının üzerine inşa etmişlerdi. Gerçi bunu o zamanlar kimse bilmiyordu. O yüzden baraj kullanıma açıldı. Bir yıl sonra santraldeki iki görevli ışıkların gidip geldiğini ve soluklaştığını fark etti. Aşağı baktıkları zaman suyun kelimenin tam anlamıyla botlarının üstünde fırıl fırıl döndüğünü gördüler. Ağır jeneratör yerinden kopup tam da bulundukları yere doğru düşerken adamlar binadan kaçmayı zar zor başarabildiler. Hiç zaman kaybetmeden atlarına bindiler ve Fergus Falls halkını uyarmaya gittiler.
Baraj tam ortasından parçalandı. Meydana gelen su baskını müthişti. Su duvarı hızla aşağı doğru akarak önüne çıkan başka bir barajı daha yıktı. Önüne kattığı molozlar hızla artıyordu ve gitgide daha dehşet verici bir hale geliyordu. Taşkın kasabaya da ulaştı, bir köprüyü yıktı ve etrafı tahrip etmeye devam etti. Ana baraj da dahil üç barajın daha akıbeti aynı oldu. Azgın akıntı nehrin etrafındaki bölgeleri basmasına ve düzinelerce evle çiftliği tahrip etmesine neden oldu. Şiddetli akıntının yolunda olan sonraki barajsa sekiz kilometre ilerideydi. Barajın sahibi tam zamanında oraya vardı ve taşkın kapaklarını açarak hızla gelen suyun rahatça akmasını sağladı. Bu taşkının sonunda durulmasını sağladı ve daha büyük bir felaketten kıl payı kurtuldular. Şehir muazzam bir hasar gördüyse de mucizevi bir şekilde tek bir kişi bile yaralanmadı. Kazadan sonra verilen adıyla yıkık baraj günümüzde hala olduğu yerde ikiye bölünmüş bir halde duruyor ve turistlerin çok ilgisini çekiyor.